Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni başlamış olan Ada Masalı dizisinin güzeller güzeli başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz'la birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Dizinin 3. bölümü Salı günü Star TV'de yayınlanacak. Büyük bir kitle tarafından Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çok sevildi. Ayça Ayşin Turan ile ilgili, Ada Masalı ile ilgili her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.